Gerçek hayattan örnek. Olayların ve nesnelerin benzeşimini gündelik hayatta bol bol kullanırız. Hatta bu yöntem öğrenmemizi hızlandırdığı gibi hafızamızı da güçlendirir. Gündelik hayatımızda bu konuda kendimizi geliştirmek için neler yapabiliriz? Olay örgülerini aklımızda parçalara ayırarak tüm süreçleri farklı olaylarla ilişkilendirebiliriz. Mesela domatesten salça yapımıyla zeytinden zeytinyağı yapımını eşleyelim. Domates bahçeden toplanır. Zeytin ağaçtan toplanır. Domates temizlenir. Zeytin temizlenir. Domates ezilir. Zeytin ezilir. Kaynatılır ve salça olur. Sıkılır ve yağ olur. <laughs> Farkındalık olarak tüm toplar yuvarlaktır. Ancak basketbol topuyla tenis oynamak mümkün değildir. Peki bir sporcunun elinde raket gördüğümüzde sporcunun hangi sporu yaptığına ikna oluruz? Tenis mi yoksa basketbol mu? <laughs> Tabii ki tenis. Huu! <laughs>